Beyler bayanlar, bugün gördüğünüz gibi karşımızda hocam Meg'leyiz ama bizim tekrar ve tekrar söylüyorum ki Meg'le işimiz yok hocam. Niye tekrar ve tekrar <laughs> söylüyorum diyorum. Birden fazla denemedim bu videoyu. Önceki videolarda hani bazen Brawl Pass neyse hocam siz anladınız, Brawl Pass videolarında falan Meg'le falan işimiz yok, işte Shelly ile falan işimiz yok diyorduk Brawl Pass açma videosunda, neyse. Beyler sol üstte baktığınızda otuz dört bin dokuz yüz doksan üç kupayız şu an. Ve otuz beş bin kupa olmamıza sadece yedi kupa kaldı hocam. yedi kupa çok az bir kupa. Lafı fazla uzatmıyorum beyler bayanlar. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Evet beyler bayanlar, hızlı bir şekilde geldik bakalım. altı bin sekiz yüz canımız var. Aha Buzz A F K mı? Ulti kasalım. Tamam A F K. Direkt öldürelim derken bir anda canlandı. Kuş mu lan bu? <laughs> Canlandı diyoruz. Gel lan. Bu arada Mega oynamayı sevmeye başladım bu arada. Gel lan. Top musun kardeş? Gel lan kardeş. Ben yerim seni. Midemde dolaşırsın kardeş. Niye herkes Grey almış lan? Bir Grey bir Grey öldürdü. Ortaya atlamayacağım. Leon falan var. Ama nerede? Tam olarak onu bilmiyoruz. Dördüncü olursak olmuyor bu arada. Üçüncü olmamız lazım. Gel gel. Şu Meg'in e, menzilini kısalttılar, şey yaptılar ya, o bir yandan iyi bir yandan kötü oldu. Gelirse alabilirim bu arada. Ulti, ultiye basılı tutacağım. Niye basılı tutuyorum ya? Ulti elimde. Nasıl bir şekilde devam edelim hocam? Hoppa. Hadi la. Son bir kişi ölmesi lazım. Aha. Aa, kendisiymiş. Hop. Hocam ben Leon'a dal, Leon'a dalarım. Leon daha kolay. Hem yük az, daha kolay bir karakter. Niye bekliyor lan orada? Öldü. Niye bekliyorsun? Diğer kişi kim lan? Diğer kişi Gray mi acaba? Nerede diğer kişi? Aha merhaba. Merhaba. Dur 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 dur. Ha, Rico'ymuş. Rico ateş etme Rico. Rico, Rico. Rico. Dur lan dur lan dur lan dur. Allah belanızı vermesin ya. Ne zaman böyle otuz beş bin kupa olsak, bilmem yirmi beşinci rütbe yapıyor olsak karakteri. Her... Lan! Ha tamam. Kazanma serisi varmış iyi ki. Var ya. Ay tam otuz beş bin kupayız he.
Bu arada yeni sezon falan geldi. yirmi dokuzuncu sezon Brawl Pass'in. Oğlum tamı tamına otuz beş bin kupa lan. Hadi lan açıyorum lan bunu da. Bastım lan. Bir karakter verirse var ya video patlar hocam. Bu video patlar. Hadi bakalım bastım. Oy, beş yüz kredi ne lan? Oğlum kiti açıyoruz he. Daha demin ne geldiydi bana? Bir şey açtıydım. iki yüz kredi geldi. Mükemmel. Saçım düştü ekrana. Oğlum çok iyi ilerliyoruz he. Vallahi. Bu ne lan kardeş? Bununla gene video yaparız. Açmayacağım bunları. Oğlum bin dört yüz elli oldu. Kaç taş istiyor? Oha. Bu arada Clanny ile nasıl okunuyor bilmiyorum. Clanny diyeceğim ben. Clanny ile değiştirebiliyoruz kiti ama ben değiştirmeyeceğim. Kiti yirmi beşinci rütbe yapacağım. Belki de otuz rütbe yaparım üşenmezsem. Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuz bu şekildeydi. otuz beş bin kupamız olduk. Hayırlı olsun yorumlarınızı. Yorumlarda bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.